Derin Su, merhabalar. Ben sana İzmir'den sınır tanımayan bayramlaşma ağı vesilesiyle ulaşıyorum. Öncelikle bayramını en içten dileklerimle kutluyorum canım kardeşim. Bu bayram ve sonraki bayramlar sana hep mutluluk ve güzellik getirsin. Şimdi sana küçük bir lobut gösterisi yapacağım. Ve bu lobut gösterisini yaparken de seninle biraz sohbet etmek istiyorum. Duyduğum kadarıyla çizgi film izlemeyi çok seviyormuşsun. Ben de çok severim çizgi film izlemeyi. Mesela e, bahsedecek olursam sevdiğim birkaç çizgi filmden e, Snoopy'yi, Niloya'yı, e, Pepe'yi e, ve e, Kayu'yu çok seviyorum. E, onun dışında da şarkı söylemeyi ve müzik dinlemeyi çok seviyorum. Seni de çok ama çok kocaman öpüyorum. Kendine çok iyi bak, olur mu? Nice mutlu bayramlara.
Merhaba Serkan Bey. Derin Suyun annesiyim. Video için teşekkür ederiz. Bizler de sizin bayramınızı kutlarız. Derin Suyun videosunu sizinle paylaşıyorum.
Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Hey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek.